Herkese selam, ben Selim. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yani hayatta kalma olacak ve bu seriyi devam ettirmeyi düşünüyorum. Güzel bir yerde doğduk. Böyle çiçekli. İnemedik. Ben birkaç blok toplayalım. İnelim öyle. Çiçeğe gerek yok. Çiçeği atabiliriz o yüzden. Ana tavşan. Kaçma, gel buraya ya. Lütfen ya. Neyse. Biz bir inelim. Şuradan inmek biraz. O ne lan? Bakın orada bir şey var. Da. O burada da maden var. Çok iyi bir yerde doğmuşuz ki biz. Azıcık toprak kazalım da burada ağaç yok. Bu arada yılbaşı vardı biliyorsunuz. Vardı değil. Kutlandı. Biliyorsunuz. Bizim de ona özel bir videomuz bu. Niye dün atamadım diye sorarsanız da pek şuradan karşıya bir atayım. Niye dün atamadım diye sorarsanız da dün işimiz demir falan var bu arada. Gidelim mi? Acıkmışız da. Acıkmayı falan açtım. Yani gece olunca topraktan da bir ev yapalım şimdi. Mecburen. Koyun. Yok be. Mecburen bir blok muydu? Koyun vallahi koyun. Gel lan buraya. Dur aşağı düşme. Ama kaçmadı. Yemin ederim ağaç var. Hemen oraya gitmem gerekiyor. Yatak da yapmamız gerekiyor. Çok işimiz var. Ve canım dolmuyor. Şu an onu fark ettim. Tavuk. Yenur. Yenur ne lan?
Dört vuruşta sen gidiyorsun bakın. Son. Evet. Oğlum. Ha. Ağaç falanmış. Tombik şey. Öldü. Tamam. Gelelim şimdi buraya, böyle bir tahtadan ev yapacağım. Ama destekleyeceğim. Bayağı acıkmışım. Düştün mü? Bana düştüm. Ya beyaz yün çıktı ya. Üf. Gri falan çıksaydı çok güzel olurdu. Boyarız da neyle boyarız. Neyse şu biyoma gidelim bari. Tamam, bir tane daha beyaz yün. Akşam olduğunda direkt uyumak istiyorum. Güzel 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 güzel. Arı var. Size şimdilik gerek yok. Açlığım bayağı fazla. Şunlarla bir yetinmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Tamam. Tamam. Arıya vuracağım. Arı da bana sokacak. Yemin ederim soktu ya. Üf. Gelme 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 gelme. Allah'ını seversen. Gelme ya. Bir daha vallahi vurmayacağım. Ya yemin ederim bir daha vurmayacağım. Yok. Kaç. Zehiri ne alabilir? Tavuk. Ya yine zehirlendim. Yemeğim bitecek ya. Gelsen çok iyi doyurursun. Tamam yani şimdi bir şey yok. Ta bir aşağıya gidelim. İki canım var. Dikkatli olmam gerekiyor. Abi bir canım kaldı. Yanlış. Oha bu ne? Orman biyomu sanırım. Kakao çekirdekleri bulduk herhalde. Ama evet, güzel bir biyom. Buraya bir ev yapabiliriz ama hava öğlen. Ve cam. Orman kedisi. Kedi.
Kedi var kedi. Nasıl karşı? Kaçma gel. Neyse ben sonra seni yerim. Senden ip çıkıyor, hatırladım ben şimdi. Evcilleştiririm sonra senin yavrunu. Sadece XP mi çıktı? Ah be, keşke öldürmeseydim. Ama yavrusu hala duruyor. Papağan bir dakika. Bir dakika, şuradan tohum alıp papağan evcilleştirmem gerekiyor. Bir tane tohum çıktı bir tane, yes. Gel papağan gel. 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 Hayır gel. Gel lan. Sen gelme. Papağan gelsin. Aa, aferin lan. Aferin lan, adamsın. Papağan gel. İki tane var, yes. Gel. Oha. Panda var. Panda var, yemin ederim panda var. Çok iyi. Bir dakika, az daha yem bulmam gerekiyor. Ve kendime sanırım alet edevat. Güneş nerede? Güneş batıyor. Papağanlar sonra evcil. Sanırım bir ağacın tepesine bir ev yapacağım. Hızlıca hemen ev yapacağım. Bir ağacın tepesine. Gel. Gel gel. Gel. Ah be. Üf. Dondu bir oyun. Şu ağacın tepesine bir ev yapacağım. Bambu var, karpuz var. Karpuz olması bizi baya işimize yaradı, bambu olması da. Açlığımızı giderir karpuz. Hepsini yiyeceğim. Tamam. Bir ağacın tepesine çıkacağım. Şu anlık planım bu.
Tamam. Aldık hepsini karpuzların neredeyse. Şimdi bunu bir kıralım. Bu ağacı falan bitirirsek çok iyi olur. Ama elle bitireceğiz. Niye acaba ben Minecraft videosu attım? Neyse. Tamam. Yeterli ağaç herhalde 6 tane bize. Bir taneden crafting table, diğerlerinden de araç gereç yapacağım. Şimdi ama kararıyor. Ah, şuraya çıkmam gerek. Ah, tamam. Buradan çıkarız. Ya yosunu mu kırdım ben? Yok. Ya buradan nasıl çıkacağım? Allah'ım ne olur. Ah, blokla çıkmam gerekiyor. Yünüm var. Tahtaları hemen dönüştürmem gerekiyor. Abi ses geliyor kesin. Tüm tahlarımı. Şimdi şuraya güzel bir yer yapalım. Keşke azıcık da taş kassaydım. Güzel olabilirdi. İki tane kahverengi yün yapıp. Sanırım oyunu oradan almam gerekiyor. Kızım zombi orada. Ya, şunu şuraya koyalım. Kendimize bir crafting table yapalım. Ay crafting table diyorum ya. Of. Kılıç. Balta. Bu kadar yetiyor. Bir sopa. Bir tane de kazma. Tamam. Tamam. Kılıcımı alıp şuradaki yünü bir kırmam gerekiyor. Yemin ederim yarım kalbim var. Ne yapabilirim, ne yapabilirim, ne yapabilirim, ne yapabilirim? Aldım oyunu, aldım sanırım, aldım sanırım. Ama şu anda titriyorum. Of. 3. Hadi.
Kahverengi yün, kahverengi yün. Buraya, bunu buraya. Rengi buraya. Çıkart. Buraya, buraya. Ya keşke düşmeseydim ya. Üf, yarım kalbimde var. Enderman var. Enderman var. Kalbim dolsun. Ya üf ya üf. İskelet miskelet de var. Ha, vurma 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 işte vurma ya. Gıcık şeysiniz ya. İskeletlerin hepsi gıcık abi. Üf, yatak yapacaktım, onu bile yapamadım. Sanırım sabah olmaz. Neyse, o zaman bu videoluk bu kadar olsun. Diğer videoda devam ederiz. Son kere bir de. Hop. Hop 360. Neyse, bay bay arkadaşlar. Bir dahaki videoda devam ederiz.